Herkese selamlar. Dark and Light'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet. Şimdi <laughs> anlatılacak çok şey var. Onları hızlıca anlatmak istiyorum. Orada bir şey mi spawn olmuş? Yok. Evet, öncelikle bugünkü video 3. çekişim. Onu başta söyleyeyim. Ve bunun öncesinde bir 2-3 saat bir hazırlık yapmıştım. Ama OBS açmayı unutmuşum. Sonuncusunda. İlkinde kaşa tame'ledim. Sonra etraftaki 3 tane, biri 100, biri 80, biri 78 gibi bir levelde olan 3 tane kaşa beni öldürdü. Ben tekrar dönene kadar benim tame'lediğim kaşayı da öldürdüler. Ardından o videoyu es geçtim. Ondan sonra dedim tekrar bir video çekeyim. Bu sefer tame'leyecek hayvan bulamadım. Saatlerce dolaştım. Artık akşam oldu. Hani gerçek günümüzde akşam oldu. Tekrar çekiyordum. Bu sefer de OBS'ini unutmuşum. Riding'i şuradan göstereyim. Riding'i açtım. Longhorn'a bindik. Baktık. Çok bir şey yok. Yavaş koşuyor. Sağ basınca da kafa atıp yere yığılıyor. Ekstra olarak şunların Uncommon Iron Tripod Spear'la Rare Satyrax'ın şeyini bulmuştum. Kaşayla ararken Devil Treasure'ını bulmuştum. Yani Devil Treasure sandığın içinden çıkmışlardı. Bunları yaptık. Onun dışında elektrik kullanıyoruz. Hazırlık aşamasındayken Celestial Staff'a geçtik. Bundan önce şu staff vardı. Yani şu vardı bizde. Sonrası bu açılıyor. En iyisi olsun diye biraz daha farmlayıp hemen buna geçtim. Şunu şuraya koyalım. Kalkana ihtiyacımız olacak gibi ve şu an aşağı indim base'den ve böyle mekana geldim. Karşımda bizim dönüşmüş olduğumuz iki tane Medusa var. Şimdi bunların saldırıp saldırmayacağını bilmiyorum ama üzerine genç stun diyor, 140 diyor. Bence bunlar saldırmayacak.
I am sure it has come to your attention that the arrows released from my bow are venomous. So is my incarnation skill. Venom torments and kills its victim slowly, which makes it the perfect solution to beasts with outstanding self-healing ability.
Evet, diyor ki okumu bir yollarım diyor. Hakkı rahmetine kavuşursun diyor. Tahmin ettiğim gibi aynen burası tahminimce Gorgon, yani bu Medusa ablaların base'i.
Bir tane bize Gorgon ışınlanma şeysi vermişti. Orası bizi buraya getiriyor diye tahmin ediyorum. Şuradan yanına gidelim abla. Şurada bir abla var. Mekan da bayağı sağlam, güzel yapmışlar. Burada da bir Steve var.
It has come to your attention that the arrows released from my bow are venomous. So is my arrows released from my bow are venomous.
Burada Bogarton diye biri var.
So is my incarnation skill.
Bir tüccarımız var burada.
Kill
Aram oil falan getirerek burada bunların para biriminden kazanıp aynen Gorgon Campsite.
beasts with outstanding salvation ability.
Onunla buraya ışınlanabiliyoruz.
What can I do for you?
Gorgon şeyini alabiliyoruz. Antidot alabiliyormuşuz. Bu zehri falan siliyor sanırsam. Güzelmiş bak bu. Ve zehir de buradan alabiliyoruz. Ekstra olarak bu ablaya ne yapabiliyoruz? Bunlar
It has
boss olarak görüp acaba bunları sonradan öldürecek miyiz? Emin değilim. Neyse, bu bölümdeki amacımız uçan bir hayvan yakalamak. O vasıtayla buraya gelmiştik. Mekan güzelmiş ama ya zaten guardlar çok sağlam oluyor. Guardları denemeyeceğim. Bu arada elimizdeki de şöyle atağını gösterirsem 73 atak var. Bizim kılıcımız 30 ataktı. Artık baltamız 30 atak. 310 vuruyor. Çok iyi. Bayağı şuraları falan temizledim yani. Burada bir sürü hayvan vardı. Onların hepsini temizledim. O zaman uçan hayvanı bulup geliyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uçan hayvan bulmak çok zor sanırsam. Yani çok yer gezdim. Ama tek görebildiğim, bulabildiğim şeyler ayı, longhorn, sırtlan, sonra goblin, geyik, domuz. Hani şimdiye kadar gördüklerim dışında hiçbir farklı bir şey görmedim. Hata verelim stamina'ya. Öncelikle fokus. Şöyle bir taş buldum. Bunu bilmiyorum. Durability 15 milyon diyor. Lane line. Herhangi bir etkileşime geçemiyorum. Kazmak için vurduğumda da bir şey olmuyor. Bilemedim. Herhangi bir etkileşimi de yok.
Evet artık kafayı yemek üzereyim cidden. Bulamıyorum ya. Hani uçan hayvan bu kadar zor olmamalı ya. Hani nereye sakladılar ki bu hayvanları? Çöl kısmında mı diye acaba düşünüyorum. Öbür yani o karlı bölgeden devam etseydim şurada bir ayıyla karşılaşacakmışım. Valla kurulma, yaşam alanı açmaya daha müsait. Benim olduğum yer çok yani o alt taraftan gittim. Orada baktım öyle kurbağa murbağa devasa şeyler var. Saldım orayı. Overseer'lar falan filanlar var. Hop. Lan çık. Ha, yapacağınız map'e ya. Yukarısı biraz garip duruyor. Orada bir şeyler var ama. Ayı. Arkadaş yok mu bu oyunda ayı dışında bir şey ya? Ayı teyimlesem bile binemeyeceğim ki. Yanımda mı gezdireyim? Ne yapayım? Bu yukarıdan da bir şey çıkmadı. Ne yapalım? Aramaya devam. Evet, farklı bir şeyler buldum. Sonunda, ama bunlar büyük ihtimalle beni yok edecek türden şeyler. O yüzden buradan daha fazla gitmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Aramaya devam ki. Çok çok uzun arayışlardan sonra hiçbir şey bulamadım. Şöyle şuradan gösterebilirsem size. Şunu elime alayım. Şimdi şu aşağıya baktım. Buraya baktım. Burası ya şu yani çöl kısmı hariç neredeyse her yere gittim. Mesela bir tane kale vardı. Baktım kurt adamlar çok, 2 tane 3 tane kurt adam takılıyor orada. Oraya yanaşmadım. Dedim bari en azından şu görevleri yapayım. Koyun evcilleştir görevini falan. Şuradan yüksekler bir tanesini bulayım, evcilleştireyim.
Bence bayıldım bile sen ya. Sana çok bile bu. Bence çok bile harcadım sana. Bir tanesi koptu. Aynen, iki tane fazla harcamışız. Yani yapacağım cidden bir şey yok ya. Koyamıyorum buraya. Ne yapacağız? Ha, bunu evcilleştiremiyorum. Hayda. Ne yapalım o zaman? Gidelim bari şu anları sattığından bir hayvan alalım. En azından size bir şey göstermiş olayım. Yani cidden saat kaç saattir uğraştım bilmiyorum. 8 level ne ya? Yok mu başka? Yok. Kaça satıyorsunuz kardeşim bunu? 1150 mi? 8'i kaça? 825 mi? Yok bende o kadar para. Dur bakalım belki yemek falan satın alırsa eğer ki. Alıyorsa alıyordur büyük ihtimalle de. Sel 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 diyelim. 5 tane throwing knife'a da 25 veririm diyorsun. Throwing knife. Tam da 5 tane yapabiliyormuşum. Gel buraya. 25 de oradan alalım. Ha 5-5 yapıyor zaten. Tamam güzel. Değil mi? Yok 5'ini 1 mi yaptı? Throwing. Aynen 5'ini 1 yaptı. Kaç liram oldu benim? 843. Kaça satıyorsun bunu? 825. Aldım gitti. Eğeri de var. O mis gibi. Kebo. O Hatay Kebo. Bilen bilmeyeni duyursun. Çok iyidir. Çok iyidir. Mis gibi eğerini de verdiler. Ben de açık mıydı Kebo'nun eğeri? Ona da bir bakayım. Riding.
İsmi tam ne? Kebo Saddle bildiğin dümdüz. Vallahi hayat enerjim soğudu. Bir sonraki videoya artık haritadaki yerlerini falan araştıracağım. Aynen yapabiliyormuşum zaten. Ama ya hiçbir kaynak vermedim. Ne yapıyormuş? Sol klik. Sol klik bir şey yapmıyor taşa. Sağ bir şey yapabilir mi? Sağ taşa vurdu. Ama bir daha vurdu. Bir daha vurdu. Güzel. Ağırlık biraz sıkıntı gibi sende reis. Ama ben de ağır olabilirim. Ben ağırım büyük ihtimalle. Aynen ben ağırım. Ot topluyor, meyve topluyor. Canı kaç? Oo, canı da sağlam. Baya yavaş vuruyor. Yavaş koşuyor. Acaba ağaçtan şeyi topluyor mu? Odun da. O twine de topluyor. Her şeyi topluyor bu mis gibi. Multirol uçak gibi arkadaş. Videoyu bitirdim ama bitirmeyelim. Örümcek temliyorum. Örümcek temliyorum. Arkadaki kaç tane bilmiyorum. Eve gelmiştim. Baktım örümcek var iki tane. Temliyorum kardeşim. Bizim hayvan da bayıldı. Fazla koşturdum. Yorulmasını aldırmadım. O da bayıldı. Örümcekler de yavaşmış zaten. Örümcek temliyorum kardeşim. Deveye de bakmadım. Aa, bu bayıldı. Koş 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 koş. Nerede o? Bayıldı mı bu da? Bayıldı. Çok iyi. Öyle antikut hareket yapma. Ne yiyor bu? Et yer. Ne yiyecek? Al sana et. Taming oldum. Oldu. Çiçek gibi. Öbürünü de alalım. Feeding throat. Hemen şuradan. Orağım nerede? Ha, buradaymış. Tamam. Yumrukla vuracağız. Kuru ot için. Kılıcımızı attık çünkü.
Tamam, bu evcilleşti. Bir tane de şöyle vurduk mu? Tamam. Ver bunu. Demolish. Demolish, demolish. Kır. Pick up. Tamam. Kal orada. Stay. Şu muydu? Stay. Stay. Tamam. Şu kalkaya. Şu kalkmaya çalışıyorlar. O çok hoşuma gidiyor ya. Twine lazımmış. Tamam. Al sana Twine. Feeding Throat. Yapalım bir tane daha. Gel buraya. Videoyu tam kapattıydım ya. Güzel. Bir tane yedi kalktı. Pick up. Gel benimle. İnşallah bunlar tekrar etki edip bayıltmaz seni. Bir de onunla uğraşmayalım. Şaka yapıyorsun. Bir daha mı bayıldın? Neyse, ben bunları ayıltayım. Devam edelim. Evet. Devam ediyoruz ama şöyle bir sıkıntımız var. Örümcek uyandığı gibi öldü. O nedeni bilmiyorum ve bu auto fade out diyor. Büyük ihtimalle bu bize kiralık. Çok mu ağırım lan? Benim üstümde ne var ki? Şunu atabilirim, bunu atabilirim, bunu atabilirim. Al, bunu al. Bunu attım. Bunu da al. Çok da bir şey değişmedi. Yürürsün. Neyse. Bunu da uyandırdığımıza göre artık bölümün sonuna gelebiliriz. Eğri de bu yüzden vermiş demek ki. Eğri peki çalabiliyor muyuz? Evet. Eğer çalabiliyor. Güzel. O zaman bu bölümlük bu kadar diyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, go fire away, away.